Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. AK Parti'de çarşı karıştı mı? Soru çok açık ve net ve şu günlerde çok konuşuluyor. Benim buna vereceğim cevap önce hızlıca vereyim ama anlatacaklarım da var. Hayır. Ama henüz değil. Bunun işaretleri var. Çarşı karışabilir. Karışmaya doğru gidiyor. Ve farklı farklı konularda farklı farklı sesler duyuyoruz. Bu aslında CHP'ye yönelik operasyonların, yargı operasyonlarına yönelik tepkilerde de karşımıza çıkmıştı. Bir takım medyadaki AK Parti sözcüleri olarak bileceğimiz yandaş gazetecilerden diyelim, Yeter artık bu kadar, artık CHP'nin, Özgür Özel'in CHP'si olduğunu kabul etmemiz lazım diyenler çıktı. Bunu gördük. Ee, i̇çeride mesela bir e, AK Partili, eski AK Partili birisinin şeyi üzerine, e, nasıl söyleyelim, mücahit avukat, e, onun yaptığı işler üzerine konuşanlar çıktı. Ya da Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı. Baş danışmanı Mehmet Uçum hakkında laflar edenler çıktı. Ona karşı e, çıkanlar, onu destekleyenler. Küçük çaplı böyle mevzi savaşları var. Son günlerde neler var? Bir kere e, meslektaşım ve arkadaşım Faruk Bildirici'nin patlattığı büyük bomba. Ne o? Uçakta gazeteciler Cumhurbaşkanı'na, soracakları soruları önceden veriyorlar. Sonra o sorular soruluyor ve Erdoğan da ne olduğunu bildiği sorulara cevaplar veriyor ve o cevaplar yine iletişim başkanlığı tarafından deşifre edilip servis ediliyor. Bunu çıkarttı ortaya. Ama burada şöyle bir şey var. bunu bir akıl yürütmeyle çıkartmadı, belgeledi bir anlamda. Çünkü ee, daha şey başlamadan uçaktaki basın toplantısı artık neyse, o başlamadan önce bu soruları ve kimlerin soracağını ve hatta sırasını öğrenmiş. Ne olur ne olmaz diye akşam vakti gece vakti olduğu için noter bulamayacağı için iki meslektaşına da bunu söylemiş, onları da tanık etmiş. Ve tabii ki bu sorular bir yerden sızdı kimden sızdı? İktidarla ilişkisi olmayan kişilerin bunu edilme imkanı yok. Belli ki bir şekilde e, bu olaya dahil olan birilerinden sızdı. Bu küçük gelebilir ama bence önemli bir husus. Ama onun ötesinde gördük ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika gezisinin ardından bir takım kişiler birbirleriyle CNN Türk'te Melik'le Hande, ikisini de tanıdığım için öyle söyleyelim. Hande Fırat ve Melik Yiğitel birbirleriyle baya bir herkesin gözü önünde, can, herkesin gözü önünde, tabii canlı yayında e, tartıştılar diyeceğim. Tartışma biraz hafif kaçar. Ve oradaki mesele de aslında Erdoğan'a yeterince sahip çıkıp çıkmama meselesiydi. Fakat en önemli sızıntı bence... Özgür Özel'in Boeing açıklamasıydı. Ee, Erdoğan'ın e, Trump'la Beyaz Saray'da görüşme karşılığında 300 Boeing siparişi vereceğini, canlı yayında vereceğini söylediği iddiası. Kime söylüyor bunu? Oğul Bush'a yani Donald Trump Jr.'a söylüyor. Hatırlayacaksınız ilk olarak oğluyla Dolmabahçe'de görüştüğünü Söyledi Özgür Özel. Kimseden ses çıkmadı. Bir takım medya kuruluşları güvendikleri kaynaklardan bu bilgiyi doğruladılar. Bu medya kuruluşları da tabii ki yabancı medya kuruluşları doğruladılar. Ardından Boeing meselesini söyledi. Bunu kim doğruladı? Trump doğruladı. Özgür Özel'in açıklamasından hemen sonra bir sosyal medya paylaşımında Erdoğan'ı Beyaz Saray'da kabul edeceğini ve onun da Boeing'ler, çok sayıda Boeing ve F-35, f 16 konuşacaklarını söyledi. Bunlar peş peşe gelen hususlar ve üst üste gelen hususlar, birbirinden farklı gibi gözüken hususlar ama bir şeylerin tam gitmediğini bize gösteriyor. Özgür Özel bu bilgiyi AK Parti'den mi aldı, iktidar çevresinden mi aldı yoksa Amerikan tarafından mı aldı? Her ikisi de aslında AKP'de işlerin çok da iyi gitmediğinin bir işareti. Fakat esas bomba ki bu başlığı en çok e, gerektiren olay Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın kaan açıklaması oldu. İnanılır gibi değil öyle söyleyeyim. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaten fazla ses getirmeyen e, Washington ziyaretinin hemen ardından Amerika'daki engeller nedeniyle Kaan için gerekli motorların lisansını çıkarılam çıkarılamadığını söyledi Al-Kampi'den. Alenen söyledi. Yani böyle bir rivayet edilmedi. Sesi var. Duyuyoruz. Niye söyledi? Ne? Şimdi şöyle söyleyelim. Dün Kadri ile yayında da konuştuk bunu. Mesela ben diyelim ki bir yayında, ya biliyor musunuz Kaan uçakları da çok ciddi bir sorun varmış. Çünkü motorları için lisans alınamıyormuş gibi bir şeyi söyleyecek olsam, dezenformasyon yasasından şundan bundan başıma iş gelebilirdi. Kamuoyunu yanıltmak, hatta kamu düzenini bozmak diye bu dile getirilebilirdi, gündeme gelebilirdi. Ama Hakan Fidan bunu yaptı ve nitekim hemen ardından, hemen ardından değil aslında, önce insanlar bir şok oldular, sonra yetkililer, savunma sanayinin yetkilileri, o öyle değil, böyle diye uzun uzun açıklamalara giriştiler. Yani Hakan Fidan'ın iki cümlesine karşılık üç paragraf, dört paragraf açıklamalar Şimdi Hakan Fidan gibi deneyimli birisinin, çok kritik noktada olan birisinin ve uzun süre istihbarat teşkilatında üst düzey yöneticilik yapmış birisinin bir lafın nereye gideceğini, nasıl etki yapacağını bilmemesi diye bir şey olamaz. Yani e, bunu bir hata olarak görmek mümkün mü? Açıkçası emin değilim. Yani bunu hata olarak yani nasıl yani böyle ağzından kaçtı şunu yap. Bu pek olacak bir şey değil. Ama böylesine etki yaratacak bir olayı neden yaptı? İşte orada bir yan teori üretildi. Komplo teorisi, bir takım spekülasyonlar. Erdoğan sonrası AK Parti'de liderlik savaşı, Erdoğan ailesinden birilerinin hazırlandığı iddiası ya da Hakan Fidan'ın bunu için kolları sıvadığı iddiası şu bu. Bunların hepsini zamanla belki biraz daha net göreceğiz ama şu haliyle baktığımız zaman bütün bu peş peşe gelen kimisi çok önemli olmayan, kimisi nispeten daha önemli olan Hakan Fidan olayı bambaşka. Yani o bir zirve açıkçası. Bütün bunlar bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir içeride bir takım köşe kapmacaların olduğunu düşündürtüyor. Hatırlayacaksınız, biliyorsunuz AK Parti ile MHP arasında, Erdoğan'la Bahçeli arasında sorun olduğu, bir takım çekişmeler olduğu, özellikle çözüm süreci bağlamında söyledi, söyleyenler, mesela Mümtazer Türkkan'e, mesela ben, bizde çok insanlar dalga geçtiler. Böyle şey olur mu? Aslında her şey danışıklı gidiyor diye. Şimdi daha o meseleyi insanlar sindirememişken AK Parti'nin içerisinde bir şeyler olduğu iddiaları, spekülasyonları her geçen gün önümüze çıkıyor. Bir de hatırlayın bir küçük de olsa bir yerin ilçe belediye başkanı yolsuzluktan tutuklandı AK Partili ve AK Parti'nin çok sayıda il başkanı görevden el çektirildi. Yani istifaya zorlandı. O da işin bir başka boyutu olarak duruyor. Benim düşüncem şu. Erdoğan korkusu, Erdoğan çekincesi nedeniyle kimse AK Parti'de kolay kolay bir iktidar mücadelesine giremez. Ama Erdoğan'ın gücünün azaldığı etkisinin azaldığı da bir gerçek. Dolayısıyla birileri birazcık cesaret alıp bu durumdan birazcık cesaret alıp bir şeylere girişi olabilir. Fakat şunu özellikle söylemek istiyorum. Erdoğan'dan sonrası için yapılacak olan, şimdiden yapılacak olan, yapılan ya da yapılacak olan iktidar mücadelelerinin pek bir anlamı olmayacak. Çünkü Erdoğan sonrası AK Parti'nin Tek bir geleceği olmayacak. Şu haliyle AK Parti'yi Erdoğan ayakta tutuyor. Tek adam olarak ayakta tutuyor ama tek adam olduğu için de AK Parti'yi her geçen gün etkisizleştiriyor. Dolayısıyla bunları bir son bir çaba olarak, birilerinin son bir çabası olarak görmek mümkün. Ama tekrar söylüyorum, Hakan Fidan'ın Kaan açıklaması gerçekten... Yani e, bambaşka bir olay. Ne olduğunu öğrenebilecek miyiz bilmiyorum. Ama e, o olayın dan sonra yani bir tür en azından Hakan Fidan'ın siyasi kararı, kariyerinde Kaan açıklamasının çok önemli bir milat olacağını söylemek mümkün. Peki bugün kime ithaf edelim? Maria Callas Tam bahsetmiştim. Ona bir ithafım olmuştu. Şimdi Maria Callas gibi belki ondan daha iyi bir, daha başarılı bir kadın şarkıcıya artık şarkıcı, evet şarkıcı Mısırlı bir isme Ümmü Gülsüm'e bir dönem çok dinledim. Çok dinledim ve her seferinde her dinlediğimde tüylerim diken diken oluyordu. Şimdi yastandıkça biraz daha rahat dinleyebiliyorum. Yine dinliyorum. E, muazzam bir ses. Herhalde ya yani Mısırların belki de Arap dünyasının dan çıkmış en büyük ses. Öyle söyleyebiliriz. En azından Mısır için öyle. E, ama dünya içinde büyük ölçüde herhalde. Çok yukarılarda bir yerdedir. fakir bir imamın kızı olarak doğmuş Mısır. Ki o zaman Mısır bağımsız bir ülke değil. Doğmuş ve e, önce ilahilerle, dini e, şeylerle başlamış. İlahilerle başlamış. Sonra adım adım kendini geliştirmiş. Ve belli bir aşamada Kayre'ye yerleştikten sonra artık e, Arap dünyasının en önde gelen şarkıcısı olmuş bir dönem özellikle e, İsrail ile çekişme dönemlerinde, savaş dönemlerinde Arap milliyetçiliğinin sesi gibi olmuş birisi e, çok siyasi denebilecek şarkılar da söylüyor, dini şarkılar da söylüyor ama tabii ki en çok da e, olan aşk şarkıları bir e, hani nasıl dönüyor primadonna. 1975 yılında hayatını kaybetmiş bir büyük sanatçı. Eğer kazara dinlemediyseniz muhakkak dinleyin derim. E, hakkın, filmlerde de oynamış, kendisi de bir takım besteler yapmış ama esas olarak Mısır'ın önde gelen bestecilerinin eserlerini seslendirmesiyle bilinen bir başlı başına bir fenomen. E, Kolay kolay unutulacak birisi değil ve isim olarak da birçok kişinin Arap dünyasında ve Türkiye'de de e, insanların kız çocuklarına verdiği bir isim idi en azından. Bir zamanlar saygıyı fazlasıyla hak eden bir isim Ümmü Gülsüm. Ona bu yayını ithaf ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.